Yani beni aradılar, dediler ki böyle bir olay var. Zaten hiçbir şey aklıma gelmedi. He, oradaki bütün malzemeleri hepsini bıraktım. Direkt hastanenin önüne koştum. Ondan sonra şeyle beraber geldiler. Ambulansla beraber. Yani detayları artık hastanede öğrendim. Yani şimdi nasıl olmuş, nasıl olmamış ben bilmiyordum onları. Allah'a şükür olsun, yani şu an araba orada şans eseri bir ara, yani o orada o anki araba orada olmasaydı şu an bu görüntüyü vermezdik yani. Allah'a şükür olsun yani Allah öldürmeyen Allah öldürmüyor. Ama bizim, bizim ihmalimiz var mı? Şundan dolayı be, bir, gidip şey yapmış olabiliriz. Mesela oraya daha donanımlı bir filer takabilirdik mesela oraya. Yani korkuluk, sadece korkulukla yetinmeyebilirdik. Tamam hadi bekle, onu çekeceğiz. Tut babanın elini tut, babanın elini tut.
E, şans eseri cama düşmesi nedeniyle bir korunaklı bir düşüş olmuş. Şu an izleminde bir sıkıntı gözükmüyor. Herhangi bir büyük organ hasarı yok, kanaması yok. E, bir beş gün bizimle kalır. Onun dışında bir sıkıntımız olmazsa göndereceğiz yani hastamızı. Gayet rahat.